Biz on on beş gün içerisinde seçime hazırlandık.
Neden öyle bir şey oldu? Bu da ilginç bir hikaye aslında.
Yani birkaç arkadaş grubu diyelim, olayları izliyorduk.
Hı hı.
Sonra seçime girmek kararı aldık. Derneğimizi daha iyi yönetmek adına, bilgi birikimlerimizi kullanmak adına Toran Bey'le görüşmelerim oldu. Onunla anlaştık ve seçime girmeye karar verdik. Hatta seçimden bir gün önce gümrüklere afişlerimizi anca gönderebildik.
O zaman büyük bir başarıdan bahsediyoruz aslında.
Yani diğer gruplar bir buçuk sene önceden hazırlandılar. İnsanlar bize teveccüh gösterdi. Sadece başkan adayına değil, yönetim kurulu listesine bakarak oy verdiler. Geldiğimizde maddi manevi derneğimiz biraz e, yıpranmıştı. E, tahribat görmüştü. Biz e, bunu tamir etmeye çalıştık bu süreçte. E, aidatlar ödenmiyordu. Yönetime bir güvensizlik vardı. Güven olayını yeniden e, meydana getirdik. İnsanların güvenini kazandık. Sadece kendi e, seçmenlerimizi bizi seçenlere karşı değil, kamuda da böyle bir olgu vardı. E, biliyorsunuz bizim mesleğimiz sadece Gümrük Bakanlığı'yla ilgili değil, başka bakanlıklarla ve resmi kurumlarla da işimiz oluyor.
Hı hı.
E, var olan İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği'nin var olan saygınlığını daha nasıl ileriye götürebiliriz? Bütün çabamız buydu. Bir nebze olsun bir yerden bir yere getirdik diye inanıyorum. Daha tabii hedeflenen noktaya geldik diyemem.
Aslında en büyük hedef galiba o da olmak, öyle değil mi?
O da olmamız gerekiyor. Bunun çok çeşitli sebepleri var.
Hı hı.
Bir kere bin dokuz yüz dokuz yılında kurulmuşuz. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi üçte yasayla kurulmuşuz. yüz üç yıllık bir meslek örgütünden bahsediyoruz. Sayın Bakanımızın dediği bir cümle var. Kariyer mesleksiniz diyor. Yani avukatlar gibi, doktorlar gibi, mali müşavirler gibi. Kendisinin sözü var.
iki bin yediden beri sözü var kendisinin. Biz kendisine güveniyoruz. Ee, yeminli mali müşavirler de çok uzun yıllar mücadele ettiler. Ee, oda olmak kolay değil. Burada tabii çok etkenler var. Ee, bunların başında TOBB geliyor. TOBB e, iki bin dörtte kendi yasasına bir madde koydurmuş. Kim oda olmak isterse Bakanlar Kurulu'nda ilgili bakanlık, Sanayi Bakanlığı TOBB'a yazıyla soruyor, onun görüşünü alıyor. Onlar da menfi görüş bildiriyorlar. Ee, onlar istiyorlar ki bütün sivil toplum örgütleri, ticaret odaları kanalından bize bağlı olsun. Kimse oda olmasın. Bu bir faktör. Ha bu aşılamaz mı? Aşılır. Yani siyasi irade samimi ise yani bu aşılmayacak bir şey değil. Nitekim üç dört ay önce Turizm Bakanı biliyorsunuz rehberlerle ilgili oda yasası çıktı.
Evet.
E biz dış ticarete yönlendiriyoruz. Yani bizim ne iş yaptığımızı insanlar anlayamıyorsa biz bir gün veya iki gün işi bırakırız. Ne iş yaptığımızı bütün Türkiye anlar. İthalat ihracat durursa.
Evet, ağır bir fatura bütün ülke olarak ödemiş olursun.
Yani bunu temenni etmiyoruz. Biz yönetim olarak her zaman diyalogtan yanayız. Düsturumuz şudur. Diplomasinin bittiği yerde diplomasi başlar. Sonuna kadar diplomatik ilişkilerle başladık ve bu şekilde devam etmek istiyoruz. Çalıştay, etik değerler, bunlar bir yerden sonra gideceği adres bellidir. Bu adres de odadır. Yani bazı şeylerin düzeltilmesi için bizim oda olmamız şarttır. Esasen Gümrük Kanunu'nun içerisinde geçici madde iki bin yılında konulmuş, on iki sene olmuş. Geçici madde kalıcı madde olmuş. Yani bu ayıbı aslında bakanlık kendi kaldırması lazım. on iki yıldır beş tane dernek geçici maddenin içerisinde duruyor. Bizim buradaki iki günlük Abant çalışmamızda devletimizin bürokrasisiyle birlikte olacağız. Sayın Müsteşarımız, Müsteşar Yardımcımız, Genel Müdürlerimiz, Bölge Müdürlerimiz. Ee, bazı şeyleri daha yakın anlatma imkanımız olacak. Tabii ki ortam daha farklı olacak. Onlar da bakanlıktaki, bürokrasideki ortamlarından farklı olacaklar. Gerginlik ortamı olmayacak. Bazı dertlerimizi daha yakinen birebir anlatacağız. Uzun zamandır böyle bir toplantı olmadı. Onlar da bizimle birlikte veya bizler, bizlerle birlikte olmuyorlardı bu şekilde. Aslında bu bile bir aşamadır. Bu toplantı düşünecek olursa bir aşamadır.
Ee, oradan hayırlı sonuçlar çıkacağına inanıyorum. Özellikle oda artı asgari fiyatla ilgili. Şimdi bir kere e, her meslektaşım toplumda bizim bulunduğumuz yerden çok memnun olduğunu zannetmiyorum. Yani işte ne iş yapıyorsunuz? Gümrük müşaviri, gümrükçü falan denildiği vakit biz istiyoruz ki bir avukat gibi, bir yeminli mali müşavir gibi daha iyi bakılsın bize. Ve bazı e, olumsuz şeyleri silmek istiyoruz. Bu tabii yüz meslektaşımızda belki birkaç kişi bunu yapıyor ama bütün camiaya mal oluyor.
Her meslek grubunda olduğu gibi.
Her meslekte olduğu gibi, evet. Bunu kırmak istiyoruz. Bunun için de samimi olduğumuzu göstermek adına etik çalışmasını başlattık. Bu konuda da iradeliyiz, samimiyiz. Tabii bu tek tarafta olacak bir çalışma değil. Yani bir masaya oturduğunuz vakit masanın diğer tarafında kamu olacak, diğer tarafında iş dünyası olacak. Bizim çünkü patronumuz, bize iş veren insanlar belli. Bazen bazı olumsuz işleri bazı meslektaşlarımıza yaptıran da iş dünyası. Yani bütün bunları nazar dikkate aldığımızda sadece bizim iyi niyetli olmamız veya samimi olmamız yetmez. Kamunun da bu konuda bize yardımcı olması lazım, iş dünyasında. Ama biz her şeye rağmen bir şeyi başlatıyoruz. İyi niyetle yola çıkıyoruz. Gümrük Teşkilatı diğer teşkilat ve kurumlara, diğer bakanlıklara göre en hızlı servis yapan bir teşkilattır. Yani hiçbir zaman gümrüklerde işler ağır gitmez. Gümrükler diğer kurumlara göre özveriyle çalışır. Oradaki memur arkadaşlarımız ve gayet hızlı çalışırlar. Ee, elma ile armudu ayırt ederler. Sanayici ile ithalatçıyı. Ee, ithalatçının da kendi arasında sanayici gibi düzgün ve namus çalışan ithalatçıyı da ayırt ederler. Burada şu var. Örneğin bir D T S'ye, bir T S'ye veya bir tarıma tabi bir ithalatta beş gün, on gün, on beş gün bazen süreçler yaşanıyor. Bu da ilgili kurumların kendi mevzuatına göre olan normal süreçler. Yani muayene, analiz, numune alma falan vesaire. Ee, bu dolayısıyla bazen şöyle bir olgu oluyor tüccarda, sanayicide. Efendim işte on gündür gümrükçüde işimiz, on gündür gümrükte bekliyor. Gümrükte bir iş, gümrükte başlayıp gümrükte biten iş, inanın bana yarım günde veya bir günde biter.
Bunu bir kere yani doğru çizelim altını. Ee, gelelim basitleştirme işlemine. Şimdi burada tabii e, Avrupa ile yapılan, daha önceki hükümetler döneminde de imzalanan bazı uluslararası anlaşmalar var. Ee, buradan gelen zorunluluklar var. Ee, bu ben iki bin yedi iki bin dokuz döneminde de başkan vekiliydim ve Gümrük Kanunu çalışmalarında mecliste alt komisyonda beş dernek adına bu çalışmaları e, ben ve arkadaşlarım birlikte götürdük. O zaman da biz bazı şeyleri kanuna derc edilirken şunu söyledik. Dedik ki yani biz Gümrük Birliği'ne girdik doksan altıdan beri, doğru. Ama Avrupa bizi Avrupa Birliği'ne almadı henüz. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla bizi Avrupa'ya aldıklarında bazı şeyler girsin. Kanuna böyle bir madde koyalım. Maalesef bunu koyduramadık. Ee, bazı konularda gümrük müşavirinin emniyet sübabı olduğunu unutulmaması lazım. Yani bize sadece salt bunlar maliyet unsurudur gözüyle bakmak doğru bir şey değil. Ee, özellikle yetkilendirilmiş yükümlü hususunda e, bakanlık maalesef bazen şöyle bir yol izliyor. Bizden görüş almadan bazı şeyleri çıkartıyorlar. Yani bizden derken sivil toplum örgütü olarak kanunda kurulmuş beş derneği kastediyorum. Yani gümrükle ilgili konularda gümrük müşavir derneklerinden görüş almak her zaman iyidir. Nihai kararı yine kendileri verirler. E, yetkilendirilmiş yükümlüyle ilgili bizim bilgimiz TİM'in bize sormasıyla bilgimiz oldu. Oysa ki tam tersi olması lazım. Yani o sivil toplum örgütlerinin görüşünü istedikleri gibi bizden de görüş almaları lazım. Bizim e, iki tane yazımız oldu bakanlığa bu hususta. Burada Türkiye'nin coğrafi konumu, jeopolitik durumu, bir Avrupa ile Asya arasında köprü olması, e, hem ithalatta ürün güvenliği açısından hem sınırların sınırların güvenliği,
Artık Asya'da değil, değil mi? Yani bir taraftan şey de var, Arap ülkeleriyle olan ilişkileri falan
Suriye sınırı, İran'la olan son gelişmeler, e, terör örgütünün finansman kaynakları vesaire vesaire, bunları düşündüğünüzde gümrük müşavirini devre dışı bırakmak, maliyet unsuru açısından düşünerekten işte ihracatçıya kolaylık getiriyoruz. Ee, yani Bunları çok iyi değerlendirmeleri lazım. E, sıkıntı olabilir ileride.
Hı hı.
Biz bunları ifade ettik.
Aslında bu e, görüşte e, olan birçok bürokrat da var. E, yaptığımız röportajlarda hep bunu dile getiriyorlar bir taraftan da. Ya evet, Türkiye hiçbir yere benzemiyor. Yani biz Avrupa Birliği standartlarını alalım ama bunu alırken de iyi e, düşünüp iyi e, karar vermemiz lazım ya da kendimize göre revize etmemiz lazım. İşte kaçakçılıkla ilgili çok ciddi sıkıntılar olabilir. E, eski bakanlardan Sayın Mehmet Keçeciler'le de görüştüğümüzde aynı şeyi dile getirdi. Yani Türkiye'de gümrükle ilgili hazırlanacak her kanun çok titizlikle düşünülmesi ve tasarlanması gerekiyor. Biz Avrupa'daki hiçbir ülkeye hiçbir zamanda benzeyemeyeceğiz. Ona göre hareket etmemiz gerekiyor diye. E, bu
Aslında her ülke kendi ülke menfaatini göz ardı etmesi lazım.
hı hı.
Yani ben işte Avrupa'da bir anlaşmaya imza attım diye benim ülke güvenliğimi nazar dikkate almamam söz konusu olamaz. Böyle bir şey olamaz yani.
Hı hı.
Olmaması lazım.
Ee,
Bir diğer hususta dediğiniz eski Sayın Bakanımız Keçeciler gibi bakanlar tam teşkilata, konuya vakıf oluyorlar. Maalesef bakanlık süreleri bir şekilde değişiyor.
şimdi onu söyleyecek.
O da ayrı bir üzüntü kaynağı oluyor bizim için.
Ee, geçen haftalarda Sayın Esen Sinallı eski başkanlarımızdan onunla bir araya geldik. Siz Beşiktaşlısınız, o Fenerbahçeli.
Evet.
Fenerbahçe tesislerinde bizi ağırladı. Çok e, kibar, çok e, beyefendi bir insan. E, ciddi de camia için emek vermiş. E, bir sürü de üzüntüsünü de taşıyor tabii. O da olamadı diye.
Emeği geçen bütün başkan ve yönetim kurulu büyüklerime, arkadaşlarıma, kardeşlerime bu vesileyle teşekkür etmeyi yönetim adına bir borç bilirim.
Biz de teşekkür ediyoruz kendilerine. Üzerine basa basa söylediği şey şuydu. E, aynı şeye de değindi sizin gibi. Yani şu anda Sayın Bakanımızı değerlendirdik ki kendisi bir hukukçu. Hukuku gerçekten çok iyi biliyor. Bunu üzerine tartışmamız e, çok doğru değil.
Doğru.
Ama gümrükçü değil. Yani birazcık herhalde bu işteki talihsizlik oradan mı e, denk geliyor? Bir, e, gümrüğe çok hakim olmayan zaman zaman bakanlarla çalışmış olmak zorunluluğu. E, sık sık bakan değiştiriliyor olması. Yani şu dönemde mesela Sayın Hayati Yazıcı bizim için belki bir avantaj, uzun süredir Gümrük Bakanlığı e, yapıyor. E, biraz o tarafta herhalde bir sıkıntımız var, öyle değil mi?
Var ama e, Sayın Bakanımız Hayati Yazıcı için bunu konuşmamız doğru olmaz. Çünkü iki bin yediden beri önce Başbakan Yardımcısı idi, sonra Devlet Bakanı olarak gümrükten sorumluydu.
Hı hı.
Sonra da bildiğiniz gibi Başbakanlık Gümrük Müsteşarlığı değişti. Türkiye'nin ilk Gümrük ve Ticaret Bakanı oldu. Ve bizim için bir şans, dışarıdan bir bakan da gelebilirdi. Bu birleşme esnasında Gümrük ve Ticaret Bakanı olarak. Ee, gümrüğün bütün kadroları aynen korundu. Müsteşar, genel müdürler, E, Ticaret Bakanlığı'nın ticaret kısmı bize bağlandı. O bakımdan e, bu bir şanstır. Çünkü e, Hayati Bey konuya vakıf artık beş yıldır. Hem teşkilatı tanıyor, hem bizleri tanıyor, hem mesleği biliyor. Kendisinin ayrıca sözü var oda için. Yani bizi heyecanlandıran kendisi. Sizi e, TOBB'a bağlı olmayan bağımsız oda yapacağım dedi. E biz de yapın Sayın Bakanım diyoruz. <laughs> Yani devlet sizsiniz, bakanımızsınız. Kimse elinizi tutmuyor diyoruz.
on üç uğursuz derler ama umarım on üç rakamı herkes için çok uğurlu gelir.
İnşallah.
İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği için, daha doğrusu Gümrük Müşavirleri için uğurlu gelir ve iki bin on üçte bu odalaşma süreci tamam.
İnşallah. Yani oda olmak bakanlık için de iyi. Herkes için hayırlı. İşte her sene bu fiyatı konuşuyoruz. Ben mesleğim adına her sene on birinci ayda, on ikinci ayda bir sürü arkadaşlarla, diğer derneklerle çalışma yapıyoruz. Bakanlığımızın yazısına istinaden diğer sivil toplum örgütleriyle, TOP'la, TİM'le, YASET'le, MÜSİAD'la bir araya geliyoruz. Fakat bu bize zor geliyor. Yani mesleğe biz ne iş yapıyoruz? Neden işte zam istiyoruz? Şundan dolayı maliyetlerimiz artıyor, bundan dolayı. <clears throat> Bu bize zor geliyor. O da olursak bunlar ortadan kalkar. Yani o da bu fiyatları belirler, imtihanları o da yapar. Ee, bazı etik dışı davranışlarda da davranan meslektaşları odadan atmaya kadar e, sırasıyla müeyyideler gelir. Nasıl ki altı yüz elli sayılı devlet kanununda e, her cezanın karşısında, suçun karşısında bir ceza varsa burada da olur. Yani bunlar yasayla olacak şeyler. Hı hı. Dernek tüzükleriyle bazı şeyleri yapmak zor. O bakımdan oda olmanın e, çok faydası olacağına inanıyorum. Süreyi tamamlayan bir yönetimiz. E, aşağı yukarı bir buçuk yıllık bir yönetim olacağız. E, Ocak sonu veya Şubat sonuna kadar tüzüğe göre yapılması lazım. Biz de normal Şubat ayında kongremizi, genel kurulumuzu yapacağız. E, yönetimde arkadaşlarımızla, Turan Bey'le, başkanımızla konuşuruz. Tekrar girmeye karar verirsek, e, arkadaş çevremizden onlarla istişare ederiz. Bizi buraya seçen dostlarımızla. Ee, başlayan, yarım kalan işlerin devamı adına tekrar bir teveccüh görürsek gireriz seçime. Bu bir demokratik seçimdir. Herkes girebilir. Genel kurulun kararına herkes saygı duyar.
Amaç e, tabii ki meslek adına. Yani e, mesleği daha iyi tanıtmak, daha hak ettiği yere getirmek.
Hı hı.
E, bir de ikili ilişkiler her zaman faydalı olur, zararı olmaz. E, İstanbul Ticaret Odası Başkanı'na gitmiştik iki üç kere. E, yani bu ilişkileri iyi tutmak lazım.
Hı hı hı.
Başka türlü olmaz.
Bir taraftan da tabii şeyi de üstüne basa basa anlatıyorsunuz, öyle değil mi? Yani neden oda olunması gerekiyor, asgari ücret.
Gayet tabii.
Yani bütün o kulis çalışması mı diyelim artık, kendinizi ifade etmeyle ilgili lobi ya da bu konuda neden dernek çok geride kalmış?
Lobi diyebiliriz. Lobi.
Uzun yıllar birazcık şey kalmış galiba, değil mi? Kendini anlatmayla ilgili.
Yani şöyle söyleyeyim, bu oda olayı doksan dokuz senesinde Mehmet Keçeciler zamanında e, meclise kadar inmişti.
Hı hı.
Bilebildiğim kadarıyla üç yüz yetmişinci sıradaydı. Onun için de geçici madde olarak Gümrük Kanunu'na derc edildi. iki bin yılından itibaren kanun yürürlüğe girdi. Yani meclisteydi, nasıl olsa o da olacak diye geçici maddeye koydular. Ama gelinen nokta işte on iki yıl bitiyor.
Hala mevcut.
Geçici madde kalıcı madde gibi oldu. O süreçten itibaren oda için hem biz hem bizden önceki yönetimler gerçekten mesai harcadılar. Ondan önce de çok harcandı mı? Çok harcanmadı. O kadar oda olgusu yoktu.
Hı hı.
Ben çünkü bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri gümrük teşkilatındayım. Camianın içerisindeyim. Daha uzun yıllar öncesinde biliyorum, yani dernekçilik ön plandaydı. Oda olgusu o kadar oluşmamıştı.
Ee, çok renkli bir kişiliksiniz. Biraz da buradan bahsedelim. Müzikle uğraşıyorsunuz, sporla uğraşıyorsunuz. Ee, kurduğunuz bir sürü dernek var, yönetimde olduğunuz dernekler var. Sporda aktif olarak yine yöneticilik yapıyorsunuz. Ee, bir taraftan da çok yoğun mesaisi olan bir iş yapıyorsunuz, gümrük müşavirliği. Ee, yine İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği'nin yönetimindesiniz. Nasıl başarıyorsunuz bu kadar renkli, dinamik kalmayı?
Valla dediğiniz doğru. Ee, bir kere hepsini ayrı ayrı seviyorum. Yani sevmesem bunlara girmem. Ee, bütün bunların hepsi de atamayla olmuyor, seçimle oluyor. Her yerde seçimle geliyoruz. Ee, demek ki bulunduğumuz yerde de bize bir teveccüh var. Ve bilabedel yapıyoruz yaptığımız <laughs> bütün işleri. Fahri yani.
E, iki dönem Türkiye Voleybol Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliği yaptım.
Aktif voleybol oynadınız herhalde.
yirmi yıl voleybol oynadım altmış altı seksen altılı yıllarda. Beşiktaş'ta on bir yıl oynadım. Teknik'te, Y T'de de, itfaiyede. Sonra Beşiktaş'ta noktaladım. seksen dörtte Fındıklı Lions Kulübü'nü kurdum. Başkanlığını yaptım. doksan iki yılında Vefa Lisesi Eğitim Vakfı'nı kurduk arkadaşlarımızla beraber. Eski Bakan Cengiz Tuncer'le beraber rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Ben doksan ikiden beri Eğitim Vakfı'nda da yönetim kurulundayım. Orada da okulumuza karşı olan e, borcumuzu ödüyoruz. Öyle diyorum, eğitim olduğu için. Onun haricinde bin dokuz yüz yetmiş üçlü yıllarda belediye konservatuvarı vardı. Ona gittim. Sonra yetmiş altıdan itibaren de Üsküdar Musiki Cemiyeti'ne girdim ve devam ediyorum. Ee, daha çok dernekler var. Yani <laughs> bilemiyorum. Ee, bu arada Beşiktaş Divan Kurulu'ndayım ve Divan Kurulu'nu yöneten bir yönetim kurulu vardır. Divan Başkanlık Kurulu. Ee, iki tane gümrükçü meslek büyüğümle Sayın Yalçın Kaydeniz Divan Başkanı'dır.
Evet, dergimize de bir, çok güzel bir röportaj vermişti.
Başkan Vekilimiz Oğuz Anter, Oğuz Anter'dir.
Katıldığını vermişti.
Eski müsteşarımızdır.
Hı hı.
Yani üç gümrükçü meslektaş Beşiktaş'ın divan kurulunu yönetiyoruz. Tabii oraya da seçimle geldik. Ee, bu arada Beşiktaş Yönetim Kurulu üyeliğimiz de oldu kısa bir süre. Tabii burada benim arkamda hep eşim en büyük destekçimdir.
Hı hı.
Eşim bana anlayış göstermese bunları yapmam mümkün değil.
Yani her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır sözünün canlı kanıtı sizsiniz. Öyle mi diyelim?
Yani eşimin anlayışı olması zaman zaman onları ihmal ettiğim oluyor. E, yurt dışı yurt dışı seyahatlerim olmuştur. E, İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği benim için hepsinden ayrı bir yer tutar. Çünkü mesleğimdir. E, ben Serdar Keskin olduysam bu camiada oldum. Bu camiaya karşı her zaman bir ahdi vefam vardır. E, bir asker, bir nefer olarak da çalışırım. Yönetime girmem de şart değil. Ne zaman bilgime, birikimime, tecrübelerime ihtiyaçları olduğu vakit her zaman yönetimlerin emrindeyimdir. Yönetime girmem şart değildir yani.
Nasıl nasıl gümrük müşaviri oldunuz?
Ben de yetmiş altı yılında gümrükte memuriyetle başladım.
Hı hı.
Yeşilköy Gümrüğü'nde. Ee, daha sonra
Niye öyle bir memuriyet seçtiniz? Yani bildiğiniz bir alan mıydı yoksa hasbelkader hani o tarihlerde?
ya değildi. Yani o bir tesadüf oldu.
Hı hı.
Yani bir arkadaşım gümrüğe girdi, sen de gir falan dedi. Zamanın müsteşarı Cavit Gürocak bizim komşumuzdu. İşte o vesileyle gümrüğe, memuriyete başladım.
Hı hı.
Daha sonra memuriyetim, şefliğim ve idareciliğim genelde hep İstanbul'da geçti. yetmiş altıda girdim, iki bin ikide emekli oldum. Sadece İskenderun'u gördüm.
Hı hı.
Üç kere İskenderun'a gittim, üç kere geri geldim İstanbul'a. Beş,
Sensiz bir hikayesi yoktur herhalde.
yani var ama o bende <laughs> saklı kalsın. Ee, Beş kere Malatya'ya tayinim çıktı, beşini de durdurdum. İstanbul'da kendi arzum ve isteğimle emekli oldum, noktaladım. Bir müddet e, vücudumdaki elektriği boşalttım. Uzun yıllar gümrük teşkilatında insan çalışınca biraz öyle oluyor.
Hı hı.
Sonra iki bin üçte kendi şirketimi kurdum. E, ortaklarım var. E, çok şükür istediğimiz noktaya geldik. Yani hiç kurarken yalnız şunu söyledim kendi kendime. Ben hiçbir zaman yüz metreci olmayacağım. Maratoncu olacağım.
Hı hı.
E, belli firmaları seçerek yazıhaneye alıyoruz. Her firmanın işini yapmıyoruz. Akşam rahat uyuyalım diye. Kendi beyannamemizi kendimiz imza atıyoruz. Mutluyuz. E, işimi seviyorum. Ee, dediğiniz doğru. Yani biz bunları yakinen biliyorduk. Kamuoyu çok bilmiyordu.
Hı hı.
Ee, Fikret Başkan tabii bazı şeyleri dile getirmesi, e, en azından gerçeği fotoğrafı ortaya koydu. Daha önce halının altına süpürülen bazı şeyler artık bakıldı ki görüldü ki halının altında yer kalmamış. Ee, ama Beşiktaş büyük bir camiadır. Bunların üstesinden gelecektir. Fikret Başkan ve yönetimi bana göre doğru işler yapıyorlar.
Hı hı.
İlkeli gidiyorlar. İlkelerinden vazgeçmiyorlar. Futbolculardan indirim istediler. İndirime uyanlar takımda oynuyor. Bu fedakarlığı göstermeyenler de oynayamıyor. Bu meslek zor bir meslek. Yılmamak lazım.
Ee, devamlı değişen bir meslek. Bu meslekte hiçbir zaman ben bu işi çok iyi biliyorum, ben oldum demek en büyük yanlış olur. Sürekli kendisini yenilemesi lazım. Bu sanatta da böyledir. Yani bir Zeki Müren yıllarca Zeki Müren olarak kalabildiyse kendini sürekli yenilediği içindir. Yani ben sevmelerini istiyorum, saymalarını istiyorum. Kendileri kazanırlar, kendileri kaybederler.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Bize zaman ayırdınız.
Ben çok teşekkür ederim.